Hoş geldiniz Medyascope'a. Ben Zeynep Timur Renk pozut Bugün yine cumartesi gününden beri Türkiye'nin gündeminden düşmeyen en sıcak gündem maddelerinden biri olan İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilmesini konuşacağız. Geçtiğimiz gün Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü ile konuyu değerlendirmiştik. Bugün ise değerli konuğum İstanbul Barosu Başkan Yardımcısı Avukat Nazan Moroğlu ile değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Nazan Hanım. Hoş bulduk. Şimdi aslında cuma gecesi resmi gazetede bu karar yayımlandı ve cumartesi tabiri caizse Türkiye ayağa kalktı. Kadınlar ayağa kalktı bu kararın ardından. Çünkü e, İstanbul Sözleşmesi kadınları çok ciddi bir şekilde koruyan, aile içi şiddete özellikle çok ciddi bir şekilde müdahale edilmesini sağlayabilen ve kadınları e, tabiri caizse ölümden döndüren, cinayetten kurtaran çoğu noktalarda bir sözleşmeydi ancak Türkiye bu sözleşmeyi feshetti ve bir gece yayınlandı bu karar. Ardından da kadınlar Türkiye çapında eyleme geçtiler. Pek çok kadın derneklerinden STK'lardan tepkiler geldi. En son bugünse İyi Parti lideri Akşener biz biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır, iktidar tecavüzü ölümleri izlemeye devam etsin şeklinde sert bir açıklamayla bu sözleşmenin feshini eleştirdi. CHP'den de bir tepki geldi. Danıştay'a başvuruya Haklarımızı yeniden alacağız dedi CHP İstanbul İlk Kadın Kolu Başkanı Yeşim Ağarman. Aslında şu anda muhalefetten de STK'lardan da Türkiye genelindeki kadınlardan, erkeklerden pek çok kişiden çok ağır tepkiler geliyor. Siz bu sözleşmenin fesini nasıl yorumluyorsunuz İstanbul Barosu olarak? Evet İstanbul Barosu olarak e, tabii hukuki boyutuna daha çok ele aldık. Evet. Ancak İstanbul Sözleşmesi dediğimiz e, bu... Değerli sözleşme, Avrupa Konseyi'nin bir sözleşmesi ve Avrupa Konseyi'nce hazırlanmış bir sözleşme. Hem de enine boyuna aile içi şiddet, kadına yönelik şiddet nasıl önlenir ve aynı zamanda da önlenemeyen durumlarda mağdur nasıl korunur? Hı hı. Bu konuda devlete hangi yükümlülükler verilmiştir? Bunu düzenleyen bir ee, sözleşme. Tabii İstanbul'da imzaya açıldığı için adı İstanbul Sözleşmesi evet. olarak anılıyor. Ee, yani İstanbul'a has bir şey değil. Avrupa Konseyi'nin bir sözleşmesi. Ee, bu sözleşmeye baktığımız zaman giriş bölümünde diyor ki kadın ile erkek arasındaki eşitsizlikler şiddeti körüklüyor. Şiddetin kaynağı, sebebi kadın ile erkek arasındaki eşitsizlik. Dolayısıyla bu ayrımcılıklar kaldırılmalı ki Şiddet önlenebilsin deniyor. Şimdi kadın erkek eşitliği aslında bir demokrasi meselesi. Yani sadece kadının sorunu değil bu toplumun sorunu, bir halk sağlığı sorunu. Dolayısıyla gerçekten önemli bir sözleşmeydi. Türkiye'nin bunu kabul ettiğinde bizler çok memnun olduk çünkü hukuken elimizi güçlendiren ve nasıl takip edebileceğimizin yol haritasıydı. Ve nitekim devlet bir kararlılıkla Hemen 2012 yılında da bir kanun çıkardı İstanbul Sözleşmesi e, hükümleri çerçevesinde. Bunlar doğru adımlardı. Şimdi neden bu kadar büyük tepki? E, bunu iki açıdan değerlendirmek isterim. Biri salt hukuki açıdan. E, İstanbul Sözleşmesi meclisin kabul ettiği, meclisin, hatta oy birliğiyle tek çekimsel oy veya boş oy karşılığında bütün katılan milletvekillerinin oy birliğiyle kabul ettiği bir sözleşme. Şimdi meclisin onayladığı bir sözleşme tek kişinin imzasıyla kaldırılması, feshedilmesi söz konusu değil. Yani bir hukuk devletinden söz ediyorsak demokratik, layık bir hukuk devletinden tam da anayasamıza yazdığı şekilde o zaman anayasanın o hükümlerinin askıya alınmasıdır. Göz ardı edilmesidir, hatta sonlandırılmasıdır bir anlamda. Dolayısıyla anayasaya aykırıdır ve bu işlem mutlaka iptal edilmelidir. Biz de İstanbul Barosu olarak Danıştay'a başvurduk, tabii anayasa mahkemesine yönlendirdiğimiz bu anayasa ihlali itirazımızı da birlikte yazdık. Ben de şimdi aslında onu soracaktım Nazan Hanım. Siz de girişiminizi yaptınız danıştayla. Evet. Bu yapılan kim bilir kaçıncı başvuru oldu? Çünkü hem Kadın Dernekleri Federasyonu, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu bir başvuru yapacağını söyledi. CHP yaptı. E, muhalefetten yine bir başvuru gelecek. Sizden de bir İstanbul Barası olarak baş, e, başvuru geldi. Sizce bunlara bir dönüş alınır mı? Yani bu karardan geri dönülür mü bütün bu çabalar, tepkiler ve başvurular sonucunda? devletinde kesinlikle geri dönüş olması gerekir bir hukuk devletinde eğer hukuk e, siyasi iradenin baskısını e, ortadan kaldırma işlevini görürse yani kuvvetler ayrılığı dediğimiz konu anayasa bağlamında hayata geçirilmesi gerekir tabii Türkiye'de de e, eğer bu işlerse kesinlikle geri dönmesi gerekir neden geri dönmesi gerekir? Anayasa çok açık bir şekilde diyor ki, şimdi bildiğiniz gibi bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi işte ne kadar zararlı olacak diye parlamenter sistemin mutlaka güçlendirilmesi ve yeniden yerleştirilmesi için sizlerin de takip ettiği gibi İstanbul Barışı olarak çalıştaylar yaptık bir sonuç ortaya çıkardık ve bu dönüşün Türkiye açısından çok yararlı olacağını bir açıkladık. Şimdi görülüyor ki anayasada e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yürütme yetkisi konusunda düzenleme yapmak mümkün. Ama e, yine anayasa diyor ki insan hakları bağlamında, temel haklar bağlamında e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz diyor. Şimdi kadına yönelik şiddet bir insan hakları ihlalidir. Dolayısıyla tam da temel haklar, insan hakları bağlamında bir sözleşmedir. Bir, bu nedenle kararname çıkarılamaz ve o kararnameye bağlı olarak da Cumhurbaşkanı'na tek imzayla böyle bir yetki verilemez. Bu anayasaya aykırı ve iptal edilmeli. Yine aynı şekilde uluslararası sözleşmeler kanun hükmündedir. Anayasamızın 90. maddesi çok açık. Sanıyorum artık toplumda anayasa nedir, neler getirmiş galiba bu vesileyle biraz daha hukuk bilgisini güçlendirecek. Güçlendirmeli de, evet. bizler de, e, hepimiz başka alanlarda da çalışıyorduk. Hı hı. Fakat anayasanın ihlali karşısında hepimiz bunların ayrıntısına girdik ve topluma da anlatmayı bir görev biliyoruz. Evet. Çünkü hukuk devletini korumak Sadece hukukçuların değil, bütün yurttaşların da aynı zamanda görevi. Şimdi, şimdi bir sorudan sormak istiyorum edin. aslında sizi yakalamışken <laughs> şimdi iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi İstanbul Sözleşmesine gelen bu tepkilerin ardından Ankara kulisleri de hareketlendi ve e, bu kulislerden gelen bilgiye göre de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla AK Parti'nin kurmayları yeni bir e, sözleşme hazırlama sürecinde daha doğrusu sözleşmeden ziyade bir Ankara mutabakatı hazırlandı ve bunun devreye alınacağı tartışılıyor bir. İkincisi şimdi bu tartışmalar devam ederken İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. Ankara mutabakatı konuşuluyor. Arkasından bugün bir Yeni Şafak yazarı Hasan Öztürk bir iddiayı gündeme getirdi. Yeni kulislerden gelen bir iddiayı. 22 Şubat 2018 günü haber sitelerinde şöyle bir haber vardı diye başlayan bir yazı kalemi alıyor. Ben şimdi yazıdan küçük bir kısmı size aktaracağım. Cumhurbaşkanlığı söz sözcüsü İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın zina konusuyla ilgili çalışma yapılması talimatı verdiğini ve Adalet Bakanlığı'nın bu konuda çalışma yürüttüğünü açıkladı. Bu açıklamadan iki gün önce ise Cumhurbaşkanı Erdoğan gazetecilerin sorularını yanıtlarken Aynen şunları söylemişti diyor yazısında ve devam ediyor. Zina konusunda yeniden ele alınmasının çok isabetli olacağının düşüncesindeyim. Bu toplumun manevi değerler noktasında farklı bir konumu var. Biz AB sürecinde e, bu bir e, öz eleştiridir. Bu konuda bir yanlışımız oldu. Zina ile ilgili düzenlemeyi de yapmak suretiyle tacizler vesaire belki de aynı kapsam içinde değerlendirmemiz lazım cümlesini e, ağzına alıyor Cumhurbaşkanı. Ve ardından da şimdi e, zinanın yeniden suç olarak Ceza Kanunu'na girebileceği tartışılıyor. Bilgisi bu yazıda veriliyor. Şimdi bu üç maddenin ışığında siz zina'nın yeniden suç olarak ceza kanunu'na girmesini bir hukukçu olarak nasıl yorumlarsınız ve eğer böyle bir şey gerçekleşirse biz bunu bu bahsedilen zikredilen Ankara mutabakatına mı göreceğiz? Şimdi Ankara mutabakatı nedir? Onu tabii bilmek mümkün değil çünkü bu bir sözleşme olamaz. Bunu belli örgütler yapabilir. Avrupa Konseyi gibi, Birleşmiş Milletler gibi. Ee, çalışma Dünya evet. Çalışma Örgütü gibi uluslararası ee, bütün bunları ancak uluslararası örgütler yapabilir. Ee, bu mutabakat denilen herhalde bir kanun olabilir evet. ancak e, adı Ankara olur. 6284 sayılı kanunda zaten var. Yani eğer kadına yönelik şiddetin korunması amaçlanıyorsa e, o kanunda var. Şimdi tabii partilerin buna sahip çıkması zaten görevleri. Hatta onlar milletvekillerinin e, aracılığıyla da yani milletvekilleri meclise sahip çıkmaları gerekir. Meclisin iradesine. Meclisin iradesi yok sayılmıştır tek bir imzayla. Şimdi dolayısıyla bir kere kanunla kabul edilen bir şey tek başına bir cumhurbaşkanı kararı, kararıyla ortadan kaldırılamaz. Bu tamamen anayasanın ihlalidir. Çok ayrıntıya girmeyeceğim ama tekrarlıyorum. insan hakları bağlamında ve yürütme yetkisinin dışında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi düzenlenemeyeceği de anayasada açık hükümdür. Dolayısıyla bir kere bunun iptalini bekliyoruz. Hı hı. Bir hukuk devletinde böyle olmalıdır diye. Peki evet. zina konusunda ilgili ne söylersiniz? Yani evlilik dışı ilişkilerin... TCK'da bir suç kapsamına girebileceğini tartışıyoruz şu anda. Siz bunu nasıl yorumlarsınız? Böyle bir kulis bilgisi var. Şimdi tabii o zaman e, medeni kanunu e, nereye koyuyorlar ona göre düşünmek lazım. Çünkü resmi nikah dışında resmi nikahla evli bir kişinin bir başka ilişkisi ki Türkiye'de genellikle erkeklerin e, bu ilişkilerin içinde olduğunu biliyoruz. Bir de imam nikahlı ne demekse tabii hukuken mümkün değil ama o eşinden de çocuğu oluyor ve hatta resmi nikahla eşinin üzerine yazdırıyor doğan çocuğu. Şimdi bunlar bir hayatın gerçeği. Eğer zina suç olarak getirilecekse resmi nikahlı olup bir başka e, ilişkisi olan kişi suçlu duruma girecek. E, 1998'e kadar da zaten Türkiye'de ceza kanunu vardı bildiğiniz gibi. Zina suçtu ama e, her ikisi de kadının zinası ve erkeğin zinası diye ayrı ayrı maddelerdeydi. Bunlar iptal edildi. Biri de meclis tarafından kaldırıldı. O tarihten sonra artık zina sadece e, medeni kanunda bir boşanma nedeni olarak vardır. Zina suç değildir ama bir boşanma nedenidir bizim kanun e, çerçevesinde, medeni kanunda. Dolayısıyla e, bunlar Yapay ve gerçekten e, farklı bir toplum düzenini kurma hayalinde olan layık cumhuriyetin dışında bir yöne doğru Türkiye'yi çekmek isteyen e, zihniyetin söylemleri, yazıları. E, bunlarla Türkiye'nin vakit kaybetmesine neden olduklarını farkında olsalar yapmayacaklar diye umuyorum. Çünkü. Dünya, demokratik hukuk devletinin nasıl hayata geçebileceğinin yol haritasını çizmiş. Bizim de Cumhuriyet'le beraber Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesidir, kadın erkek eşitliği. İşte kadın erkek eşitliğini sağlayabilmek için ise e, şiddetle mücadele etmek gerekir. Çünkü şiddet kadınları güçsüz kılar, baskı altında tutar, kendilerine özgüvenini yitirmelerine yol açar. Dolayısıyla o kadar bir e, kısır döngüdür ki bu, böyle zinayla ya da başka bir şeyle vakit kaybettirmesinler Türkiye'ye, e, bu güzel ülkemize. Çünkü kadın erkek eşitliğini sağlamak için atılacak adımlar aynı zamanda ülkenin demokrasisini güçlendirecek. Ve e, sürdürülebilir bir kalkınma istiyorsak kadınlarla erkekler birlikte bu itici güç oluşturursa bir ülkede kalkınma sağlanacak. Şimdi bu büyük pencereden fotoğrafı görürsek eğer ne yapılmak istendiğinin de farkına varıyoruz. Demokrasi istemeyenler gerçekten İstanbul Sözleşmesi'ne karşılar. Kalkınma istemeyenler İstanbul Sözleşmesi'ne karşılar. Aile içinde huzur Yerleştirmek yerine huzursuzluğu körükleyip mağduru korumam ama faili de cezalandırmam anlayışında olanlar İstanbul Sözleşmesi'ne karşılar. Bunu bir kere daha düşünmeliler. Ama şunu açık olarak söylemek isterim. İstanbul Sözleşmesi şu anda yürürlüktedir. Bu pes ettiğim kararı e, her ne kadar resmi gazetede yayınlanmış olsa dahi, Avrupa Konseyi'ne bildirip ondan sonra da 3 ay geçmeden önce e, bunun feslinin yürürlüğe girmesi mümkün değil. Ama Avrupa Konseyi'nin kurucu değerleri, Türkiye'de kurucu bir ülke Avrupa Konseyi'nde. Kurucu değerleri hukukun üstünlüğüdür. Demokrasidir. Dolayısıyla bundan tamamen e, uzaklaşmış bir şekilde böyle bir fesih kararının e, Avrupa Konseyi tarafından da dikkate alınacağını umuyoruz. Bunu da tabii hatırlatıyoruz konseye konseyde. Dolayısıyla bu kararın iptal edileceğini ve İstanbul Sözleşmesi'nin zaten halen yürürlükte olduğunu bir kez daha bu sizin aracılığınızla evet. vurgulamak isterim. Bu bir yol haritası çizilmişti 2016 yılında. Hemen ona kısaca değinerek ee, orada aile bütünlüğünü olumsuz etkileyen nedenlerin kaldırılması amacıyla bir meclis araştırma komisyonu kurulmuştu. O ra komisyonun raporunda açıkça görülüyordu ki kanun değişikliği önerilerine baktığımızda özellikle kadınların uzun yıllardır mücadeleyle ve aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluşuyla kendilerine tanınan kazanılmış haklarının Geri alınmasının yol haritasıydı. Şimdi izlediğimiz bu süreç gerçekten e, onun adım adım hayata geçirilmesi şeklinde cereyan ediyor. Bundan vazgeçsinler, ülkeyi yönetenler önce insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları bunlara sahip çıksınlar ve artık e, Türkiye huzur içinde demokrasiyi yaşayarak ve kalkınmış bir ülke olmak istiyor. Biz yurttaşlar bunu talep ediyoruz. <laughs> Hukukçular hukukun işlemesini evet. talep ediyor. Ee, İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir. Bunu herkesin de bilmesini istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Nazan Hanım katıldığınız için. Ağzınıza sağlık. İstanbul Barosu Başkan Yardımcısı Avukat Nazan Moroğlu bizimleydi. Birlikte bugün dün de yaptığımız gibi yine İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çekilmesini değerlendirdik. Kendisi 3 aylık bir süre içerisinde hala Türkiye'nin bu sözleşmeyi aslında tabi olduğunu tekrar izleyicilerimize iletti. Ve yine tabii ki bu zina suçu tartışmasını da birlikte ele aldık. Burada noktalıyor.